Sahip olduğumuz en kıymetli ve paha biçilemez olan hazinemiz hiç şüphesiz zamandır. Özellikle biz mimarların aktif ve hızlı bir çalışma hayatı mevcutken zamanın önemi elbette ki iki kat artmaktadır. Başarılı bir kariyer planlamasında zaman idaresi ilk sırada yer almalıdır. Buna paralel olarak ileri seviyede bilgisayar kullanımı ve çizim programları bilgisine sahip olunmalı ve bütün programları kullanırken zamanla yarışıldığı unutulmamalıdır. AutoCAD çizim programının mimari proje çizimlerinde en temel düzeyde kullanımının sağlanması eğitim videomuzun birincil amacıdır. Bu eğitim videosunda AutoCAD öğrenirken amacımızın dışına çıkmadan en hızlı ve aktif kullanım sizlere anlatılacaktır. Eğitimi tamamladığınızda program içindeki bütün komutların tanım ve kullanımını, kısa yol tuşlarını, teknik çizim detaylarını, tüm proje çizimlerinizi hızlandırmanıza yardımcı olacak pratik ipuçlarını, ödevler ve antrenmanlar eşliğinde öğrenmiş olacak ve 7/24 bizlerle iletişime geçerek tüm sorularınıza cevap alabileceksiniz. AutoCAD programı birçok farklı sektöre hitap eden bir teknik çizim aracıdır. Mimarlar ve AutoCAD kullanımı gerektiren işlerle uğraşan bütün meslek grupları ya da teknik çizim programlarına ilgisi ve öğrenme hevesi olan herkesi aramızda görmekten büyük onur duyarız. Program detaylarını öğrendikçe işinizin kolaylaştığını ve zamanınızın size kaldığını siz de göreceksiniz. Bir sonraki eğitim setimizde Photoshop programı ile öğrenci projelerinizde pafta hazırlama ve sunum detayları ile ilgili konularda görüşmek dileğiyle. İyi çalışmalar.